Taklacının taklacıda taklası varmış. Taklacı taklacıdan taklasını istemiş. Taklacı taklacıya taklasını vermeyince taklacı taklacıyı taklaya getirmiş. Oyun Portal'dan herkese merhaba arkadaşlar. Minecraft'ın oynanış videosuyla karşınızdayız. Tabii ki bülbül T V'den Sarp'la beraber. Sarp'cığım merhaba kardeşim.
Merhaba abi. Hoş bulduk tekrardan. Biz en son demir cevherlerini ocağa koymuştuk. Ben onları aldım envanterime.
Evet.
Şimdi bir demir kazma mazma yapacağız da bir de yatakları da koyalım artık değil mi abi?
Aynen abi. Ben şöyle kapı eşiğine doğru mu yatayım?
Yataklarımızı yaptık.
<laughs> Yok.
Aynen abi.
Yok, kapı eşiği değil de abi. Şurası nasıl? Evet. Gene kapı eşiğine gittik lan. Taklacı.
Al abi.
Evet, kapının arasında <laughs> sağlı sollu abi gelen olursa direkt taklaya getireceğiz değil mi?
Abi, abi bak bak şöyleyiz bak. Tak! Böyle bir, bir dönüp vuracaksın ya.
<laughs> Aynen, aynen abi.
Bir dakika.
Şimdi Sarp'cığım evimizi yaptık.
Evet abi.
Ee, sandığımızı da kurduk.
Evet.
Tamam. E, crafting table'ımız da var.
Evet.
Ocağımız da var. Tamam abi, hadi gel.
Abi şimdi demir kazmayı yapıyorum ve
Tamam. Demir kazmayla beraber olaya akıyoruz değil mi Sarp?
ulan gene bir tane eksik çıktık. Neyse demir bulup sana da buluruz abi.
Tamam abi, yaparız. Hadi bakalım.
Abi hemen geliyor.
Taş kazmayla ben idare edeceğim bakalım.
Abi koydum şeye e, iki tane demir külçesini. Şimdi amacımız demir bulmak, tamam mı abi?
Tamam abi, hadi gel bakalım.
Hadi abi ben dem
Oo, burası karanlık be.
abi dur ben ayarlayacağım.
Karanlık çökmüş abi.
Abi kafa... Bu ne lan?
Abi sana bak. Burada sular var abi.
Dur abi kapatayım hemen.
Evet, kapatalım yani. Yani böyle belediye hiç bakmıyor mu buralara bak.
<laughs>
<laughs> Minecraft belediyesi.
Hayırdır abi? Ulan gene sonu yok bunun ya. Hep sonu olmayan yerlerdeyiz abi.
Abi gözünü seveyim bak, geçtiğimiz yerlere meşale koyalım, torç koyalım.
Evet bir dakika hemen koyuyorum.
Yani e, bu sefer kontrollü gidiyoruz Sarp. Evet, burada
Evet şimdi abi ne yapıyoruz? Gel abi. Bak buradan kazıyoruz.
kömür, kömür mü toplayalım?
Gel abi. Buradan kazıyoruz. Hazır mısın?
Tamam, buradan kazalım. Hazırım abi, hadi bakalım.
Hadi dal abi.
Aynen dal.
Dal. Bu oyun böyle oynanır.
<laughs>
Öyle bizde ev mev gelmez abi bize. Biz direkt yardırırız madene abi.
Aynen abi, hiç sıkıntı yok. Takleciler.
Toprakları kürekle alabilirsin abi küreğin varsa.
Küreğim var abi. Kürekle alalım evet.
Bende yok, sen toprakları sen al abi.
Tamam, toprakları ben temizliyorum kardeşim.
Temizle abi. Bolca taşımız olacak. Olmadı çıkıp zaten taş kazmalarımızı tekrar yaparız abi.
Tabii canım, sıkıntı yok artık yani, problem yok bizim için.
Evet.
Evimiz zaten burada. Benim evim hemen şu ileride ya, şurada işte.
Aynen.
<laughs> Evet.
<laughs> Hiç sıkıntı yok. Abi bayağı da toprak varmış ya.
Minecraft maceramız tüm hızıyla ve bütün heyecanıyla devam ediyor.
Aynen abi, yalnız çok boktan yerden kazıyoruz.
Ciddi mi? Niye?
Paso toprak abi. Normalde bizim kazmayla çalışmamız lazım.
Tamam abi, şunları temizleyeyim ya. Hemen böyle.
Temizle. Aa evet. Tamam, altı şey.
E, altı şey ben görüyorum altını abi sen. Aha, abi burada eski kulağı kesiklerden <laughs> kim kaldı?
Ya, yardı. <laughs> Eski kulağı kesik madencilerden.
Abi şimdi.
Ulan
Abi ne iş harbiden lan, toprak dolu burası be.
çok uyuz değil mi?
Vallahi çok berbat bir şekilde kazdık abi.
<laughs> Abi bir dakika.
Ben hiç bu kazı işini sevmedim.
Evet ya.
Terbiyesiz Sarp, beni nerelere getirdin? Ben bahçemde oynuyordum.
<laughs> Abi toprağın varsa ay, kürekle kazmaya devam et abi.
<laughs> Abi son durak kara toprak. <laughs> Hadi bakalım.
<laughs> Ben de şuradan gideyim.
Hadi bakalım. Abi lan harbiden ya. Lan çok torpak var burada.
Tamam tamam. Taş buralar abi. Güzel.
Tamam ya, ben buraları niye kazıyorum ki? Şöyle evet, sen senin peşine geliyorum ben Sarp.
Gel abi.
Hop. Lan fena atladık. Ne iş abi bu arada, bir dakika dur. Çiğ inek etimiz. Ha pişmiş. Lan Sarp, bir önceki bölümde vermiştin sen bana bunu.
Aha. Aha.
Ne oldu?
Vallahi demir buldum.
Ciddi misin?
Abi süper. Abi yukarı çıkacağız şimdi.
Niye?
Şimdi hemen iki dakika yukarı çıkacağız çünkü ee,
Demir balta falan mı yapacağız?
hem sana demir balta yapacağım ama onu o demir kazma abi ee, yapacağım.
Şey evet, kazma, balta değil.
Ee, bir de şey abi ya. Birazcık da taş yapalım. Çünkü abi bak demir kazmayı eline hiç alma şey harici. Ee, anca diamond çıktığında alacağız abi. Nereden çıkacağız biz ya? Lan.
Hop.
Hop tak.
Abi tamam, şuradan çıkıyoruz. Bak ben şey koydum oraya.
Şuralardan.
Çık abi, çık çık çık. Bekleme yapma.
Abi.
Evet. Tamam çık abi.
Lan!
<laughs> Hop lan. Oğlum sana uydum ben de atladım lan. Bir çıkamadık şuradan. Bir dur be. Gel bak. Kılavuzu bılbıl olanın burnu takladan kurtulmazmış.
<laughs> Abi.
Hadi bakalım. Hop. Abi eski Minecraftçılar. Bak nasıl atlıyorum. Atlamadaki <laughs> asalete bak ya. <laughs> Dur lan dur.
Ya ben direkt şöyle çıkarım ya. Lan.
Hop.
Ay, ağzın çıksın ya.
<laughs>
Lan
Abi zıpla. <laughs> Ben kazıyorum abi senin altında.
abi ondan değil, yukarı astı o ses de.
Ne iş lan, bir ses geldi ha.
Bu Herobrine ikidir bak.
Abi bak.
ikidir bize zıt gidiyorsun.
Heavy Brian muhabbetleri, hadi bakalım.
<laughs> Hadi şuradan çıkalım gel.
Tamam çık abi çık. Hop lan aşağı düştüm be. Ulan. Yok abi yok, bizden madenci falan olmaz. Der lan der, geliyorum. Hop lan aşağı.
Bizden. Oo lan demirleri görmüşüz dibimizdeki.
Abi deli olacağım yemin ediyorum, dur.
Abi dibimizde yedi tane demir varmış. Boşuna kazmışız.
Ciddi mi?
Vallahi aldım hepsini.
Lan niye zıplamıyorsun? İki kere W'ye basınca zıplamıyor mu bu ya?
Evet abi.
Hop.
Lan!
Hop evet. Tabii orada bir kere atladık ya, hemen asalet masalet olayına girdik.
Abi sana yemin ederim biz yoldan geldik ya.
Evet. Abi gene aşağı düştüm.
Yani
Bak kırıp atacağım şimdi ha.
<laughs> abi altına toprak koy gel.
Ya yok böyle bir şey ya. Dur ya. Lan atlayayım diye uğraşıyorum. Biliyorum abi şöyle koysam geçeceğim de.
Abi bak yoldan gelirken toplam on dört, on dört tane iron kaçırmışız.
Gıcık oldum ya. Atlayayım. Ciddi misin?
Aynen şu an hepsini aldım. Acaba gördüler mi bizimkiler? dört tane buradan, yedi tane olmuş.
Neyse abi aldıysan sıkıntı yok. Evde misin sen?
Aldım. Evet.
Geliyorum Sarp. Beni burada taklalara getirdin. Kaçtın gittin eve değil mi?
<laughs>
<laughs> Evet.
Geldin mi abi?
Kapımızı kapatalım da Heavy Brian falan gelir.
<laughs>
Ondan sonra onunla uğraşmayalım bir de. Benim küreğim ne alemde abi?
Evet abi. Merak etme abi, yapıyorum şu an.
Lan üretime niye tıklıyorum ki ben? Dur ya.
Al abi. Ay dur.
Lan çubuğumu aldın.
Dur abi. Şunu al.
Çıbık.
Bunu al. Bunu da al. Full taş kazmayla çalışacağım.
Neyse ben yapacaktım ama. Tamam.
Al bunu da al. Yeter.
Tamam. Bunlar taş değil mi abi?
Evet.
Çubuklarım sende.
Tamam abi.
Tamam.
Tamam. Şimdi eee, şu iron'lar şey olsun, tekrar devam edeceğiz abi. Kaldığımız yerden yardıracağız abi.
Aynen.
Yardırmak bizim işimiz.
Aynen her türlü yardıracağız abi. Sıkıntı yok.
E, e- eski yardıranlardan kim kaldı abi? Bir dakika şimdi.
<laughs>
Şu abi on beş tane iron bak. beşini aşağıda aldım. on tanesi şu yoldaydı abi bak. Gel böyle gittik ya.
Hı hı.
Şurada abi bak. Bir tanesi şurada.
Neredeydi? Ciddi mi? Tepemizde ha?
Aynen. Diğerleri de şuradaydı. Burada.
Abi o zaman buralarda başka var mıdır ya?
Vardır herhalde ya valla. Şu sana demir şeyleri yapayım, yardıracağız.
Abi ne iş? Benim enerji var ya.
Ne oldu abi?
E tabii az önce bir türlü çıkamadık. Deli oldum.
He.
Orada enerjimiz gitmiş. Neyse. Yiyeceğimizi fullledik.
Hadi bakayım Sarp'cığım.
Hadi abi yapıyorum. Hazır mısın?
Hazırım abi hadi.
Abi bak.
Hop.
Al abi bunu kullanmıyorsun.
Tamam.
Bunu anca Emo, e, neydi ya?
Diamond mı?
Diamond. Heh, Diamond bulduğumuzda al bu da abi. Bunu kullanabilirsin yaratıklara demir kılıcı.
Aynen, yaratıklara işe yarar abicim. Hadi bakalım.
Aynen. Hadi abi şimdi yardırabiliriz.
Hadi.
Her şeyimiz hazır. Ben
Aslında ben demiri kullanmak isterdim ama neyse hadi kullanmayayım.
kazmayı mı?
Evet.
Abi kazmayı ama şey, gerek yok.
Diamond da kullanırız değil mi?
Çünkü taş zaten taşı alıyor hızlıca.
Hop. Aynen. Aynen. Gel moruk hadi bekliyorum seni.
Geliyorum abi hemen. iki dakika. Hemen geliyorum. Şuraları son bir rötuşları yapıyorum.
Şöyle bir aşağı doğru bir inelim abi. Ne iş?
<laughs> Ne iş?
Ben <laughs> ben indiğimiz yerden en dibe kadar indim Sarp. Oraları bir deşiyorum abi.
Deş abi sen, ben de bir tane daha kazma yapıp geliyorum, tamam.
Tamam.
Hemen geliyorum abi. Ulan artık elim de alıştı ha, hızlı hızlı yapıyorum maşallahım var ha.
<laughs> Ya abi biraz acemiliğimizi atalım değil mi?
Aynen.
Artık yeter yani. E yeter yani yeter.
Değil mi? Yeter yani. Ulan keşke üstümüze demir zırh da yapsaydım. Neyse. Hmm. Abi ölürsem var ya tüm demirlerimiz gidecek.
Ölürsem kabrime gelme istemem.
<laughs> Şaka gibi olur ölürsek.
<laughs>
Geliyorum abi, hazır mısın?
Hadi bakalım. Gel abi gel, ben buraları deşiyorum bakalım. Böyle amaçsızca deşiyorum gel.
Beş sene abi.
Abi Emerald, Heavy Brain, <laughs> Enderman.
Abi bak. Bu.
Enderman bakınca geliyordu değil mi?
Aynen.
Enderman var mı abi burada?
Yok abi Allah şükür o yok.
E çağıralım bir pişti atalım <laughs> abi Enderman.
<laughs> Değil mi ya? Bayağıdır piştiği atmıyoruz yani.
Aynen bir poker face yaparız abi arada.
Geliyorum abi yanına.
Gel abi kömür mömürü ben çıkartmaya başlıyorum. Kömür mü lan bunlar? Yok kömür değil. Abi ne?
What? Az daha düşüp ölüyordum yemin ederim.
Abi zaten ben orada dört beş kere düştüm. Yemin ediyorum fıtık oldum ya.
Ne tarafa kazdın sana? Ha.
Abi ben amaçsızca kasıyorum. Amaçsızca kazan insan. Oo bir dakika çekil lan şuradan taklacı. Demir buldum burada.
Süper.
Bir de diyorlar ki abi sen diyor dördüncü bölüm müydü? Üçüncü bölüm müydü? Abi sen demiri niye almıyorsun abi?
<laughs>
Abi biz, sen orada bir sürü demir kaçırdın.
Abi sa-
Al ulan size demir işte.
alın demir değil mi? Abi sana bir sürprizle geldim.
Aynen. Oo harbiden. Ne iş abi? Hop.
Al abi. Sana bir tane daha yaptım demir kazma.
Ciddi misin?
Abi iki tane yeter tamam.
Abi ölürsen kabrine geleceğim.
Bir daha çıkmıyoruz.
Tamam söz.
<laughs> Hadi bir daha çıkmıyoruz yardır.
<laughs> Tamam demir kazma abi.
Burada yardır. Ben burayı ışıklandırayım ki unutmayalım.
Ya ben biraz demir kazma kullanacağım. Seviyorum demir kazma kullanmayı. Harbi bu arada iron aldık ha.
Abi evet.
Demir cevheri dört tane var.
Evet abi de bak gözünü seveyim. Taşa, taşa kullanıp dayanıklılığı biterse abi ondan sonra ee, Diamond bulduğumuzda camış gibi bakarız Diamond'a.
Taklaya mı geliriz? <laughs> Camış gibi.
<laughs> O yüzden taş kazma o yüzden bolca yaptık.
<laughs>
Yavdır.
Abi ben o zaman tamam abi. Tamam bitene kadar zaten bitmek üzere benim bu. Abi bir dakika dur.
Daha iki tane daha olması lazım yanında taş kazma.
Aynen. Tamam diğerine geçti. Otomatik geçiyormuş zaten mesela.
Evet.
Ya niye söylemiyorsun bana bunu?
<laughs> Bayağı kömür.
Aa yok lan geçmiyormuş. Pardon geçmiyormuş. Geçmiyormuş Sarp. Sen de beni yiyorsun bak ara sıra.
<laughs> Sen de beni yiyorsun.
<laughs>
<laughs> Abi.
Aynen. Yok ölürsem kabrime gelme istemem falan. Duygu sömürüleri.
Hı.
Ondan sonra yok abi kazma değiştiriyor. Tabii bilmiyoruz ya oyunu abi. Sen bizi ye. Heavy Brian'lar falan.
Aa, ekran görüntüsü aldım. Biz bir dakika şeyi nasıl açıyorduk ya? Kaçıncı kattayız olayını abi?
Abi benim gibi Minecraft cahiline mi <laughs> soruyorsun bunu?
Abi ne yapıyorsun? <laughs> Nasıl açıyorduk ya? Bulmam lazım. Abi. Lan.
Abi ne iş?
Lan.
Ne oldu?
Bulmam lazım onu.
Abi onu bulman lazım. O zaman sen iki dakika bir net, <clears throat> netten bir bak.
Onu çünkü netten değil mi?
Aynen aynen. Sen netten bir bak. Ben burada kazıyorum zaten.
Tamam hemen bakayım.
Böyle amaçsızca kazıyoruz. Gerçi amaçsızca kazmıyoruz abi. Az önce dört tane demir cevheri bulmuş adamım ben ya.
Değil mi?
Akıllı olun. Şşt, alo.
Hı. <laughs> Evet abi şu an bakıyorum.
<laughs> Neyse kömür buldum abi ben. Kömür işimize yarıyor bizim. Ocakta kullanıyoruz.
Bir dakika şu kamerayı da ben alayım.
Toparlayalım abi. Topla abi topla. Toplayın da seni toplamasın.
Topla abi. Bir dakika abi şimdi çok büyük bir sıkıntı var. Ee, Hangi hangi tuşla açılacağını ayrı bir dakika.
Nedir abi?
Ekranda F numarası mı? F ile mi?
Az önce ınga mı yaptın sen?
Ya inga hunga bunga cunga yam yam style abi dur.
<laughs>
Bir dakika.
Aynen abi. Sarp ne oluyor abi? Derine indikçe herhalde bizim beynimize <laughs> oksijen gitmiyor.
<laughs> Aynen abi. Ya bu, bu, bu bunları bundan önceki bölümlerde ne güzel açıyordum ya.
Taklaya geleceğiz. Hadi bakalım. Taklacılar. Taklacılar.
Ulan neyse dur aklıma gelecek.
Abi on üçüncü kat, ha kaçıncı katta olduğumuzu merak ediyorsun sen.
A- aynen on üçüncü katı.
Biz bu dünyayı delip aşağı <laughs> taklaya gelmeyelim. Takla dünyasına geçiş yaparız direkt bak.
Abi işte bir dakika.
Hem de transit geçiş.
Neyle açıyorduk? Gözünü seveyim. Bana
Sarp sana bak naylon fatura düzenler. Seni taklaya getiririm bak.
lan. Heh, dur bir dakika. Ya abi ya ağlayacağım şu an deli gibi küfür yiyorum. <laughs> Abi bir dakika. Nasıl açıyorduk?
Abi taptan mı açıyorsun? Yok, taptan bizim şeyleri gösteriyor.
Tüm tuşlara bastım. F tuşlarından biri miydi acaba? Bir dakika. Sen kaz abi, sen kaz.
Abi ne iş lan?
Ne oldu?
Abi bir dakika.
Ne oldu abi?
Ha, ekran görüntüsü almışım ya. F ikiden.
<laughs> Dur abi.
Abi ondan sonra kaydı taklaya getireceğiz. Hiç olmayacak yani.
Evet değil mi?
Aynen. Şimdi abicim bak burada ben burayı kazıyorum. Sor bakayım niye kazıyorum?
Aha buldum.
Buldun mu? Kaçıncı kattaymışız?
F, F üç abi.
E çok güzel. Ben az önce F üçe bastım.
Hayır ben, ben şimdi F sekize basmayayım diye.
Aa evet lan.
Abi bir dakika.
Şimdi abi.
Lan biz o kadar indik mi ya?
Kaçıncı kat abi burası?
on dokuz.
Dur bakayım bir. Aynen.
Evet on dokuza kadar inmişiz. Maşallahımız var. İn abi. İn on üçe kadar in.
İyi de on dokuza kadar inmemiş miydik biz? Ter...
Hatta ona kadar in. Gel abi. Benim yan...
Hop.
Lan al işte buradan kazamayacağız abi ya.
<laughs>
Ya abi niye atlıyorsun ya?
Abi benim yanıma.
<laughs>
<laughs>
Dur şimdi. Zıpla abi.
Zıpla abi zıpla.
Sen full zıpla.
Tamam. <laughs> Abi kaldığımız yere bak.
Kaldık burada ya. Abi şaka gibisin. Yanımdan kaz dedim sana.
Aynen ya. Ulan ben son anda aklıma geldi. Havadayken. <laughs> Sarp havadayken aklıma geldi abi.
Bir dakika sen zıplamaya devam et. Dur çözeceğiz burayı. Dur. Tam bir epic fail'ız. Gene taklaya gel. Zıpla abi. Dur. üç. Bekle dur. Dur yerine. üç, iki, bir zıpla. Lan. Lan. Allah'ım. Al işte bir de yukarıyı kapattım.
Abi.
Ya, ya ay, ay böyle oyunu yapanın da senin yapımcına <laughs> emeği geçenlere. Ulan.
Abi taklaya geldik.
Evet abi. <laughs>
<laughs> Ulan biz nasıl bir oyuncuyuz ya? Minecraftçıyız biz ya.
Abi ya git ya bir dakika dur.
Abi yok böyle bir şey ya.
Dur. Kapa ya kapa. Kapa kapa. Vallahi ölüme terk edeceğim bizi. E, oksi-, oksijensizlikten ölelim.
Yok abi. Aynen abi. Bir de benim kapalı yer korkum var.
Ha.
Ha, torcu da aldın.
Ha.
Teşekkür ediyorum Sarp.
Ha. Ha. Al abi al. İçime gir abi, içime gir.
<laughs> Sana naylon fatura düzenleyip seni dolandırmazsam adam değilim oğlum.
Abi bir dakika.
Baksana şuraya ya. Aa lan dur dur çıktık.
Yemin et.
Çıktık. İşte bu.
Çok güzel. Abi bir daha sakın dibime gelme.
Kardeşim, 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 kardeşim.
<laughs> Kardeşim. Kardeşim. Çok güzel abi. Çok güzel.
Evet çok güzel. Abi, abi bak şimdi yine benim profesyonel E, Minecraft tekniklerimle kurtulduk, gördün mü?
Evet abi. Tabi tabi abi tabi. <laughs> Tabi abi sen şimdi yandan kaz abi. Aş tamam yok.
Abi şimdi
Böyle enlemesine artık. Aha bak redstone bulduk bile bak. Aşağılara indikçe.
oo bir dakika lan, ben şeyi kullanmayacağım ya. Bir dakika, tamam. Taş baltayı alalım.
Bak bak bunları da şeyle alman lazım.
Hop.
Diamond şeyle.
Taş kazma.
Ay diamond diyorum. Iron.
Aa, red ne bu? Redstone mu?
Redstone. Bu mekanik yapmaya işte otomatik açılan kapı tarzı şeyler.
Aa evet. Garbarius yapmıştı daha önce. Bir tane böyle otomatik kapı falan.
Evet.
Bunları kullanıyordu.
Aynen.
Taklacı Garbarius.
Taklacı galiba bunları kullanıyor.
Abi adam pro yapar yani. Sıkıntı yok.
Aynen. Bir, abi şimdi biz böyle paso kazalım. Kazalım. Bir inşallah bir lav sesi duyarız.
Abi kazalım da abi. Nereye gidiyoruz? Ne yapıyoruz? Sarp.
Bak şuradan çıkacağız ha, haberin olsun. Bak buraları ışıklandırıyor.
Aynen aynen. Sen torçla abi buralara. Çünkü torçlamazsan
Abi şu an sekizdeyiz bak. sekiz. Daha fazla aşağı kazmay- kazmayalım.
tamam. Buralarda işte bir şeyler bulacağız.
Aç abi.
Ya aslında ee, diamond bulma imkanımız var mı burada?
Abi var. Şu an sekizinci kat çıkar yani.
Ciddi misin? Ulan bir diamond bulursam var ya. Harika olacak Sarp.
Evet ya. Abi Diamond'ı geçtim. Bir lav sesi duysak. Genelde lavın yan, yanında falan olur.
Abi ben şöyle direkt aa taş buldum. Şey taş diyorum ya, demir buldum.
İyi abi. Topla abi topla.
Bir dakika, demirleri demirle mi kazayım?
E, yok abi. Taş alır. Ha o altın.
Altın bulmuşum lan, ben de demir diyorum ya.
Abi zengin olduk. Amerikanya'ya kaçıyoruz.
Amerikanya'ya kaçalım kardeşim.
Kaç abi.
Hadi bakalım. Taklacı.
Diamond niye bulamıyoruz biz ya?
Abi niye diamond bulamıyoruz? Senin yüzünden bulamıyoruz Sarp.
Abi niye her şeyi bana suç atıyorsun ya?
Abi aa demir buldum. Abi sen çok taklacı olaylarına giriyorsun ya.
Oo demir var. Gömün. Allah.
Evet abi demir. Abi sen bu demirleri niye almıyorsun? Al işte oğlum. Bak demir alıyorum. Paso burada demir madeni. Oğlum çekilsene önümden lan.
Abi çekil gözünü seveyim.
<laughs> Ya çekil Allah aşkına ya.
Hep ben, ben niye mi geliyorsun <laughs> abi?
Sen önümdesin abi sen.
Abi daha çok aşağı kazmayalım.
Demir var mı başka? Abi diyor sen diyor demirleri diyor niye almıyorsun diyor. <laughs>
<laughs> Abi bir dakika.
Lan oğlum ben onun demirin demir olduğunu farkında mıyım? İlk defa oynuyorum oyunu. Taklacı. <laughs>
<laughs>
Adamlar fıtık olmuşlar.
Ya ulan bu Diamond'ı niye bu kadar zor yapıyorsunuz ya? Çıkar işte karşıma.
Aynen ya.
Hadi Diamond çağırma büyüsü yapalım abi.
Değil mi ya? Ugadamera, ugadamera.
Söylüyorum abi.
Çeçe no çeçe iya.
Ey Diamond tanrısı yolla bize birkaç tane.
<laughs>
Hayrını görelim.
Abi ayin yapalım, gelsene kardeşim.
Değil mi abi? Gel abi, harbi gel abi.
C C N C C I A C C N C C I A Ugadamera, Ugadamera.
Gel. Gel gel. Ayin yapıyorum bak. Amblemimiz bu abi.
<laughs> Abi Ugadamera, Ugadamera.
Tamam mı? Aynen etrafında dön. U günü B D U günü B.
Aynen. Mera, Ugadamera. C C N C C I A C C N C C I A.
C C C C C C.
<laughs>
<laughs> Çok güzel oldu bu abi.
Aynen.
Diamond çağırma büyüsü. U G C C.
Abi bu bölümün adı zaten Diamond Çağırma Büyüsü olur.
Aynen. U G C C U G.
<laughs> Abi yanlış söylüyorsun. Bak kitabına göre yapmıyorsun bu işleri. Bak şimdi.
Abi çarpılmayın bak, doğru söyle.
Abi bak.
Heh.
Ugadamera, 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 C C N C C I A, C C N C C I A.
Tamam. U G D M U G D M C C C. Çok, çok güzel abi.
<laughs> Abi bu müziği de ben nereden hatırlıyorum biliyor musun?
Evet hadi gidelim.
Crash vardı PlayStation ikide, hatırlar mısın?
Aynen. Abi deli gibi oynardım.
Aynen, hani orada böyle yerliler falan vardı ya.
Aynen.
Onlar diyordu abi böyle ayinlerde falan. Ugadamera, Ugadamera falan.
Abi bir dakika, bir dakika. Lav sesi geliyor bir yerden.
Evet.
Onu bir duy bakayım.
Abi lav sesi zaten bayağıdır geliyor da Sarp.
Abi bak, lav, e, lav varsa diamond yakınındadır abi.
Ee,
Tamam mı? Yani yakın yakınında olma ihtimali vardır.
tamam abi.
O yüzden lavın tam olarak nerede olduğunu kulaklıktan anlamamız lazım. Bir dakika abi.
Abi.
O ses ne ya?
He. Şeyim patladı ya.
Abi lav burada.
Ciddi mi?
Yukarıda.
Yukarıda mı?
Abi açıyorum, dikkat et.
Tamam ben de açıyorum abi. Ee, abi yok hani.
Abi lav buralarda bak. Ses geliyor. Açınca öleceğiz abi. Niye açıyorsak?
Aynen.
Yürek yandı şalarman. Dombura dombura. Abi biz abi yürek yedik he. Lan.
Ne oldu? Neredesin abi sen? Dur bakayım.
Ses ne abi?
Ha, gördüm gördüm tamam.
Sen nerede? Evet.
Salla buraya bir tane torç.
Abi. Bak sesleri duyuyor musun? Bak kazma be.
Abi zaten böyle bir akıntı sesi var. Böyle arada bir lömpürdek falan yapıyor.
İşte. İşte bu.
Hop. Abi benim
Abi dikkatli kaz.
bakayım abi son kazmamda taş kaz.
Abi burada. Abi dur.
Lan nereye atıyorum ya? Dur. Şunu kullanayım.
Abi.
Buralarda değil mi? Sesler gelme. Oo evet.
Evet.
Lan işte bak görüyor musun? Damlıyor. Damlıyor damlıyor.
Evet abi, evet damlıyor.
Abi açayım orayı.
Hayır şimdi açma. Ne yapacağız biliyor musun? Lan.
Abi daha çok damlamaya başladı sanki.
Abi dur bak ne yapacağız biliyor musun? Bu seviyede kalacağız.
Ne yapacağız abi? Evet bu, bu seviyede diamond bulacağız değil mi?
Buralarda çıkar. Aynen yanlamasına kaz abi. Bulacağız abi.
Aynen. Abi bayağı ilerledik. Ha, sen tamam torçluyorsun değil mi? Torçlamayı unutma abi.
Torçluyorum abi.
Ondan sonra kayboluyoruz. Evimiz de çok güzel oldu. O evi kaybedersem uyuz olurum harbiden.
Abi şu an cidden diamond seviyesindeyiz.
Her an bulabilir miyiz Sarp?
Abi yani şu an üstümüzde lav var. Lavın etrafında genelde diamond var.
Abi ne iş? Toprak geldi gene.
Abi toprağın olmadığı yerden kazmaya devam. Abi bak şöyle bir şey diyor hani Minecraft'ın proları. E, daim yani ya lavın içindedir ya lavın etrafındadır veya lavın dibinde yakınındadır. Lav şu an üstümüzde olduğuna göre doğru doğru yerdeyiz.
E belki üst, üst kısımlarda falandır ama.
Abi üstü açarsak taklaya geleceğiz ama.
Yanından açsak acaba lavını oradan mı çıkarız ya?
Abi beni kaybetmiyorsun değil mi? Ha.
Yok yok, buradasın sen. Hop. Bu damlalar zarar veriyor mu?
Yok abi.
Şimdi abi.
Şöyle kazmaya devam. Lan ulan taş kazmamız bitiyor.
Evet abi. E, dedim sana ben ayrına geçeceğiz mecburen.
Yok abi yapacağım ben şimdi.
Burada yaparız abi. Taş toplamadık mı zaten biz? Var taşımız.
Bolca.
Aynen.
Ben yapayım mı?
Tamam, sen onu yap. Dilersen bu bölümü de burada noktalayalım.
Aynen abi. Bir sonraki bölümde artık buradan devam.
Ee, arkadaşlar aynen buradan devam edeceğiz. Bir sonraki bölümde aslında biraz da merak edin abi. Bakalım Diamond'ı bulabilecek miyiz değil mi Sarp'cığım?
Aynen abi. Lav lav yukarıdan akıyor abi. Böyle bir manzarada.
Aynen. Evet. E, evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.
Taklaya da gelmeyin.